İmzalandığı oteldeyiz ve e, bu ünlü anlaşmanın imzalandığı salonlardayız.
İşte bize Sayın, Sayın Hocam, bize diyorlar ki yok öyle yok hesap var.
Oldukça önemli, Türkiye tarihi açısından önemli bir e, yer. E, yüz yılı aşkın bir otel, halen otel olarak kullanılan bir yer burası.
Buralardan
E, gördüğünüz gibi halen otel olarak kullanılıyor. Bir salonunda e, bu anlaşma yapılmış. Lozan Antlaşması. Evet. İşte gördüğünüz gibi.
Paşa, Paşa, İsmet Paşa.
Evet.
Betül.
Evet. Lozan Antlaşması'nın olduğu yerler e, oldukça tarihi açıdan önemli bir yer. Ancak bu bina halen e, otel olarak kullanılıyor. Evet. Lozan Antlaşması'ndan fotoğraflar var. Onlara da bakalım.
Düzeltirsiniz ya.
Anlaşmanın olduğu yerden fotoğraflar.
Evet.
Evet.
Alsana.
Ünlü anlaşmanın olduğu Lozan diyor. Lozan Konferansı bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç. Gördüğünüz gibi Lozan bin dokuz yüz yirmi üç, çeşitli fotoğraflar var. Önemli fotoğraflar. Evet.
Tamam mı Betül?
Evet. Türkiye heyetinin geldiği yerler. Evet.
İsmet Paşa.
Evet. Tarihi bir bina.
Video çekelim mi oraya? Ha?
Burada İsmet İnönü'nün de olduğu
Onu yakından da alır mısın Betül?
bir yine İsmet İnönü.
İsmet Paşa'nın yakından.
Evet, görüyorsunuz.
Geliyoruz.
Bir Leman Gölü'nün kıyısında sanırım.
Daha var mı İsmet Paşa'nın?
Ee, böyle güzel hatıralar var.
Var mı içeride?
Lozan heyetleri.
Tunç Bey nerede?
Gördüğünüz gibi. Evet. Salona devam ediyoruz. Tanıtıcı isimler var.
Lozan Barış Antlaşması'nın imzalandığı bu da mı İsmet Paşa? Değil.
Salonlar. Evet. Çeşitli salonlar var. Acaba bu salon da kullanıldı mı? Muhtemelen kullanılmıştır. Efendim?
Anlaşmanın imzalandığı salon olarak biliyorum.
Anlaşmanın imzalandığı salon muhtemelen bu gibi. Ee, evet, görüyorsunuz.
Önemli.
Evet, anlaşmanın imzalandığı salon burası.
Evet, burasıymış değil mi? Ünlü Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yer. Evet. Oldukça tarihi bir salon görüyorsunuz. Çeşitli açılardan çekimini yapalım. Evet. Güzel, sakin bir yer burası. Evet, müzakereler bu salonda olmuş yoğun bir şekilde. Otelin ismi ne?
Borivaş.
Bori, Boribaş.
Lozan Barış Antlaşması'nın imzalandığı
Müzakere edildi.
Barış müzakere oldu.
Evet. Lozan Antlaşması'nın tarihi binası burası. Evet. Tarihi resimler var, görüyorsunuz. Ee, yüz yıldır bozulmamış, değişmemiş bir bina. Türkiye tarihi açısından da oldukça önemli bir yer. Ee, Baskın Oran hocamız bu konuda e, önemli e, araştırmalar yaptı ve açıklamalar yaptı. Lozan'la ilgili tartışmalar yüz yıl geçse de devam ediyor. Ee, anlaşmayla ilgili tartışmalar e, da bitecek gibi değil. Çünkü çok önemli maddeler müzakere edildi burada ve e, bir şekilde karara bağlandı. Lozan'a şu anda uyuluyor mu? Uyulsa sanırım e, ülkemizdeki bazı etnik sorunlar ortaya çıkmayacaktı ama e, Lozan Antlaşması'na uyulmaması gibi bir sorun var. Buna da dikkatinizi çekmek isterim.